Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün mini organizemi düzenleyeceğim. Burada bir adet çekmeceli bölüm var. Burada bir tane, burada iki tane, burada bir tane daha bölüm var ve burada da iki tane ayrı ayrı bölümleri var. Öncelikle şöyle Fatih'in renkli e, keçeli kalemlerini kullanacağım. Şimdi bunları yerine koyalım. Arkadaşlar toplamda yedi adet renkli kalemim bulunuyor. Burada arkadaşlar Pensa'nın, şimdi ise burada Pensa'nın e, ince uçlu renkli kalemleri var. Şunları koyuyorum. Bunlar da arkadaşlar yedi adet Pensa'nın renkli kalemleri. Daha sonrasında arkadaşlar şu küçük bölmeyi de burada uçlarım var böyle sıfır yedi, bir tane mikro sıfır yedi ucum var. Dur ilk baş şunu koymayalım. Burada bir tane böyle sıfır yedi ucum var. Bunu koyuyorum. Burada bir tane mikronun sıfır yedi ucu var. Ve burada da bir tane Magnum'un böyle sıfır yedi ucu var. Bu çok hoşuma gidiyor. Askeri desenli. Bunu da böyle buraya koyuyorum. Ve burada bir tane kalemlerimi açmak için bir kalem tıraşım var. Kalem tıraşımı da buraya koyuyorum. Daha sonrasında çekmeceye geçiyorum. Çekmeceye de burada iki tane tahta kalemim var böyle. Tahta kalemleri. Şöyle açalım. Daha sonrasında bir tane daha varmış burada, var, unuttum onu. Burada tahta kalemlerimiz var. Burada üç tane böyle, bunları arkadaşlar bayağı bir e, eskiden beri kullanıyorum. Bunlar da bitmedi. Bunları da kullanıyorum, yine videolarda kullanacağım. Bunları da buraya koyuyorum. Burada bir tane uçlu kalemim var. Şöyle Ginkgo marka. Bir tane de şöyle mikro marka bir uçlu kalemim var. Bunları falan buraya koyuyorum böyle. Burada iki tane de böyle kurşun kalemim var. Bir tanesi böyle Faber-Castell'in e, normal kurşun kalemi. Bu diğeri ise bir resim kalemi. Bunu yaklaşık üç seneden beri kullanıyorum, bir resim kalemi. iki B resim kalemi. Şimdi çekmecemizi düzenlediğimize göre bunu örtebiliriz. Daha sonrasında burada bir tane şöyle Mikro'nun bir mavi tükenmez kalemi var. Bunu buraya koyuyorum. Ve burada bir tane Carezza marka bir ince uçlu kalem var. Bunu da buraya koyuyorum. Ve burada arkadaşlar iki tane silgim var. Bu silgilerimi de buraya koyuyorum. Arkadaşlar bir de burada bir tane hesap makinem var. Hesap makinemi de buraya koyuyorum böyle. Hesap makinesi, bu bilimsel hesap makinesi. Burada da bir tane böyle bir not defterim var. Not defterimi de şöyle şu arkaya koyacağım. Şöyle arkaya koyalım. Ve burada videonun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.